İstanbul Taksim'de eğlence mekanına giden 3 arkadaş hesaba itiraz edince saldırıya uğradı. Mekan çalışanları müşterileri beyzbol sopasıyla darp edip paralarını gasp etti. Gözaltına alınan 3 saldırgan tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Birinin belinde silah vardı, diğerinin elinde beyzbol sopası. Öfkeli çalışanlar müşterilere sokak ortasında dehşeti yaşattı. Olayın yaşandığı yer İstanbul Taksim'de bir gece kulübüydü. İddiaya göre 3 arkadaş sabaha kadar eğlendi. Kalkmalarına yakın masaya bir içki daha geldi. Ancak kapağı bile açılmadı.
Bir süre daha eğlenen 3 arkadaş hesabı ödemek için kasaya yöneldi. Mekan çalışanı ise içmedikleri içkinin parasını da istedi. Müşteriler itiraz edince de tartışma başladı.
Mekan çalışanları öfkeliydi. 3 arkadaşı darp ederek dışarı çıkardılar. Şiddetin dozu her geçen dakika arttı. Görüntülerdeki bu kişinin belinde silah vardı. O tehdit ederken arkadaşı da müşteriye kafa attı. Araya girenler çalışanları yatıştıramadı. Devreye bu kez beyzbol sopalı bu adam girdi. İki müşteriye de defalarca vurdu. Üçüncü müşteri ise kaçmak istedi ancak biri onu belinden yakaladı. O da mekancıların öfkesinden nasibini aldı. Polise giden müşteriler hem darp edildiklerini hem de paralarının gasp edildiğini belirterek şikayetçi oldu. Suç makinesi olan 3 şüpheli gözaltına alındı. İfade işlemlerinin ardından üçü de çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı.